İtalya'da düzenlenen Eima Fuarı'ndan herkese selamlar, sevgiler. İtalya'da ev sahibi bir firmadayız. Same Deutz-Fahr standındayız ve yanımızda Türkiye'den de bir ev sahibi var. Sayın Mehmet Uzunköprü, Same Deutz-Fahr Türkiye Ticari Müdürü. Mehmet Bey, aslında iki ev sahipliği var burada. Birincisi Türkiye'den bir yetkili olarak bu uluslararası dünyanın en önemli fuarlarından birinde sadece Türkiye'yi değil birçok ülkeyi temsilen buradasınız.
Evet.
Aynı zamanda İtalya'nın da ev sahibi Same Deutz-Fahr'ı temsil ediyorsunuz. İkisi bir arada aslında bulunma amacınız. Fakat bizim bu standta birkaç bulunma amacımız var. Program içerisinde inovasyon ödülü alan ürünleri incelerken Same markasıyla iki tane inovasyon ödülünü almaya hak kazandı. Ve üzerine de fuarın ilk günü açıklanan 2019 yılının traktörde seçildi Same. Ve hem de şu anda yanında bulunduğumuz traktörde Türkiye'den buraya gelen. Ben böyle özetle bir giriş yapmış oldum.
Çok güzel.
Çünkü bütün müjdeleri en başında vereyim istedim. Şimdi sözü size vereceğim. Öncelikle yanında bulunduğumuz Türkiye'den gelen bu model hakkında konuşarak başlayalım.
Öncelikle hoş geldiniz. Tabii biz defalarca sizlerle yaptığımız röportajlarda bunu ifade ettik. Yani biz bir dünya markasını Türkiye'ye getirdik. Türkiye'ye getirmekle beraber aynı zamanda yatırımla getirdik. Bildiğiniz gibi çok ciddi anlamda yatırımlarla şu anda yıllık ortalama 15.000 adet tek vardiyada kapasiteye sahip bir fabrikayı da Türkiye'ye kazandırmış olduk. Sevindirici çünkü dünya markası Same'yi, Deutz-Fahr'ı Türkiye'de temsil etmek çok onur vericiydi. Tabii bugün buradayız. Fuarda olma sebebimiz biraz daha farklı. Bildiğiniz gibi artık Türkiye coğrafya itibariyle de bulunduğu bölgedeki ülkelere hitap edecek. Yani üst yönetimin aldığı kararla ben ve ekibim bundan sonra Türkiye'den dünyanın 19 çeşitli ülkesini doğrudan biz yöneteceğiz. Onun için de artık fuarda bir Türk yetkilinin bu misyonla olduğunu bence ilk defa çiftçilerimiz de duymuş olacak diye düşünüyorum. Bu güzeldi.
Şöyle bir açıklama doğru olur mu? 19 ülke yönetmek demek, 19 ülke de Türkiye'den ürün göndermek demek değil mi? Yani ihracat demek.
Kesinlikle. Zaten yeni fabrikanın esas amaçlarından bir tanesi de Türk ekonomisine ihracat anlamında da bir değer katmaktı. Sadece ürünü göndermek de değil, daha da artırmamız mümkün. Çünkü biz bu ülkelere hem yedek parçayı Türkiye'den vereceğiz, hem de eğitim merkezi haline getirdik. 4 tane sınıfımız var özel yapılmış ve burada bu ülkelerin hem satış sonrası servislerine hem de müşterilerine özel eğitimler vereceğiz.
Peki, tabii bu kadar yatırımın somut çıktılarını da Türkiye'de oldukça iyi bir pazar yüzdesi elde ederek, çok dolu dizgin dinamik giderek almaya başladınız tabii ki. Yıllardır da alıyorsunuz, evet, devam edecek gibi. Burada hemen yanımızda Dorado 100 isimli bir model duruyor. Biz Dorado serisini Türkiye'de agresif bir şekilde gördük. Geçtiğimiz bir yılda, 1,5 yılda belki. Ama burada görmediğimiz, yani ilk defa gördüğümüz bir model var ve Türkiye'den gelmiş. Biraz detaylı bilgi rica edelim.
Evet, yine söylüyorum, biz Türkiye'ye değer katmaya, Türkiye ekonomisine değer katmaya ve özellikle Türk ürünlerini dünya pazarına gönderme anlamında çok büyük adımlar attık. Şimdi bildiğiniz gibi arkamda gördüğünüz traktörü biz Türk çiftçilerine sorarak yarattık. Bu ürün tamamen Türk çizgilerine hakim, Türk çiftçisini ifade eden bir seri Dorado. Aynı serinin bildiğiniz gibi Deutz-Fahr'da da 4000 serisi, 4E serisi var. Biz bunu tasarlarken ve planlarken zaten 30-15,5 vitesi koyarken de biz bunu defalarca ifade ettik. Bu sadece Türkiye'ye değil dünyaya hitap edecek bir ürün dedik. Ve fiyatını da çok agresif koyduk ve çok ciddi de beğeni kazandı. Şimdi tabii ki birinci ayağa geçtik. Neden? Türkiye lansmanlarını yaptık. Ürünler çok beğenildi, performansı çok beğenildi, yakıt anormal beğenildi. Güvenlik zaten söylemiyorum artık çünkü 4 disk fren mükemmel bir ürünle birleşti. Şimdi ikinci ayağına geçtik. Artık dünyaya ve özellikle dünya pazarında çok büyük bir teknoloji öneme sahip Avrupa pazarına. Şu anda arkamda gördüğünüz 100 beygir bir traktör. Aynı serinin 90 beygiri de var. Ve inşallah önümüzdeki aylar itibariyle Türkiye'de de aynı ürünleri satmaya başlayacağız. Önümüzdeki yıl şu anda söyleyebilirim ki minimum 500 adet sipariş onaylandı şu anda. Yani bu şu demek, önümüzdeki yıl Türkiye'deki Bandırma fabrikamızda üretilecek bu seri, sadece motor hariç şanzıman da artık biliyorsunuz üretebiliyoruz Türkiye'de. Bu seri artık dünya pazarında ve özellikle de Avrupa pazarında Türkiye'den gönderilecek.
Müthiş. Tabii burası Avrupa pazarı için dünyada da en önemli fuarlardan biri. Ancak Avrupa pazarı için de çok kıymetli ve biz röportaj yaparken etrafta birçok uluslararası çiftçi de detaylı bir şekilde inceliyorlar. Yüz ifadelerinden beğendiklerini de anlayabiliyorum. Peki şimdi Türkiye'den gelen bu traktörü de özetle söylemiş olduk ki birkaç ay içinde Türkiye'de de müşterilerle anladığım kadarıyla buluşacak. Şimdi ödül alan traktöre doğru ilerleyelim. Orada da anlatacağımız birçok detay var.
Evet. Tabii ki.
Standta en çok ilgiyi çeken ürün tabii ki Eima Fuarı'nın birinci gününde dünya genelindeki basın, yazılı ve görsel basın temsilcileri ve bu işin uzmanlarınca seçilen yılın traktörlerinden biri de Same'ye ait. 2019 yılının traktörü en iyi özelleştirilmiş traktör kategorisinde Same'nin oldu. Hemen yanımızda duran bu ürün o kadar dolu bir traktör ki özelliklerini anlatmakla bitmez. Tabii yılın traktörü fuarın ilk gününde belli oldu ama onun öncesinde Eima jürisi tarafından iki tane inovasyon ödülü zaten bunun üzerinde vardı. Biri şanzımanın ergonomisiyle alakalı, biri de ekipman yönetim sistemiyle alakalı iki ödülü vardı. Bir üçüncüsü de fuarın ilk gününde eklenmiş oldu. Mehmet Bey, harika bir ürün. Bu kadar kompakt bir traktöre bu kadar özelliği nasıl sığdırmışlar? Hayran olmamak mümkün değil. Eminim birçok özelliği daha var. Söz sizde, sizden dinleyelim.
Şimdi defalarca Ar-Ge'nin önemini anlattık. Ar-Ge dediğiniz şey, evet, arkamda duran şey esasen. İşte Ar-Ge'nin sonucu bu. Mükemmel Ar-Ge'nin sonucu. Evet, sizin de ifade ettiğiniz gibi 2019 yılının, yani önümüzdeki yılın traktör ödülünü aldı. Ve şu anda bu traktör özellikler anlamında da biliyorsunuz geçen aylarda 2018'in en iyi inovasyon ödülünü aldı. Yani bu küçük traktöre bir de CVT şanzıman eklediler ve bu da ergonomi adına da ciddi anlamda bu traktörü dolu hale getirdi. Onu da ödüllendirdiler. Mühendisliği, ürün yetenekliği, ürün kabiliyeti çok dolu bir traktörden bahsediyoruz. 2019 yılında ödül kazanan bu traktörün en büyük özelliği şu. Dönüş açısında yaklaşık %28 oranında daha büyük bir avantaj yaratıyor. Arka tekerler ve ön tekerler bağımsız hareket ediyor. Belki de ilk defa bir traktörün yatay hareket ettiğini görecekler.
Evet. Yani aslında bu benzeri sistemleri telehandler'larda, yani ön yükleyici daha spesifik ürünlerde görmüştüm. Ancak böyle kompakt bir traktörde daha üst segmentlerde de benzerini gördüm. Ama böyle kompakt bir traktörde bu sistemi ilk defa görüyorum ve o dönüş açısındaki o avantajı videoda şu anda izleyicilerimiz görüyorlar.
Evet.
Hayran olmamak mümkün değil. İnanılmaz bir mühendislik. Zaten asıl kıymetli olan hepsini bir araya bu kadar küçük traktöre sığdırabilmek sanırım.
Evet, çünkü traktör sektöründe bir ilk. Bunu traktöre düğmeler kanalıyla kumanda ettiriyor olabilmek çok önemliydi. Bunu başarmış olmak ve bizim markamızın başarıyor olması bence çok büyük bir avantaj ve bizim adımıza da çok sevindirici. Yine söylüyorum, dünya çiftçisinin bağ bahçe konusunda da tarla çiftçilerinde de bizim markamıza olan ilgisi bu sektöre her yıl yeni bir şeyleri kazandırmaya devam edecektir. Bu anlamda biz sadece almak değil, aynı zamanda çok fazlasını vermek üzerine kurgulanmış bir şirketin içerisinde bulunuyoruz. Bu anlamda da gerçekten onur verici. Çünkü böyle bir traktörü Same markasıyla sunuyor olmak gerçekten gurur veriyor.
Şunu da ifade etmem lazım. Same 2 yılda bir düzenlenen bu Eima fuarında sürekli ödül alıyor. 2 yıl önce de hatırlıyorum. Yanılmıyorsam yine Frutteto'nun bu modeli ön aksın değişebildiği özelliğiyle beraber de bir inovasyon ödülü almıştı. Şimdi arka tekerinde dönebilmesiyle müthiş bir manevra kabiliyeti. Hatta videolardan görüyoruz, yan yan gidebiliyor traktör. Çok enteresan görüntülerde ekrana yansıyor. Sanırım mühendisliğin geldiği en son nokta diyebiliriz İtalyan mühendisliğinin. Bu da eminim bu kategoride yani bahçe traktörleri kategorisinde bir mihenk taşı olacaktır, öncü olacaktır ki oldu da onu da ödüle layık görülerek tamamladılar.
Kesinlikle. Şimdi bildiğiniz gibi biz yine bunu Türkiye'de reklam olarak da kullanıyoruz. Diyoruz ki dünyada ilk dizel motoru traktöre adapte eden firma. Dünyada ilk defa çift çeker traktörü yapan firma, bulan firma. İlk defa bu fuarda görüldü ama 2 yıl sonra bütün markalarda bunu görme şansınız olacak. Çünkü artık herkes bu noktaya gitmek için çalışacak. Onun için de öncü olmak ve aynı zamanda ürünü çok ciddi anlamda üst kategorizasyona çekebilmek özelliğine sahip olmak, bu ekibe sahip olmak Same'nin bence ne kadar farklı bir marka olduğunu, Türkiye'ye yaptığı yatırımla da Türk çiftçisine ne kadar yakın ve onlara ne kadar son teknoloji ürünün geldiğini görmeleri açısından çok büyük önem taşıyor. Bu anlamda gerçekten gururlanıyoruz, onurlanıyoruz. Çok sevindirici bir ödül oldu bizim için.
Kesinlikle Mehmet Bey, sizlerle beraber burada olmak da bizim için sevindirici oldu. Bu güzel teknolojik bilgileri de bizzat sizden öğrenmek, 19 ülkeyi yönettiğinizi de öğrenmek ayrıca sevindirici oldu. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Biz de ayağınıza sağlık, teşekkür ediyoruz.